Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PRİTNİSA yapacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk önce 2 adet büyük patates alıyorum ve rendenin iri tarafıyla güzelce rendeliyorum. Daha sonra rendelediğim patatesleri bu şekilde iyice suyunu sıkıyorum ve bir karıştırma kabına aktarıyorum. Mutlaka çok güzel sıkmamız gerekiyor. Malzemeleri kattığımızda sulanmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi epey su çıktı. İyice sıktığım patateslerin üzerine bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Ve bir tepeleme çay kaşığı dolusu da kırmızı tatlı toz biber ilave ediyorum. Değirmenden karabiber çekiyorum. 2 adet de yumurta kırıyorum. Baharatların ve tuzun miktarını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ve üzerine 2 çorba kaşığı da un ekliyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Biraz ekleyelim, gerekirse tekrar ekleyebiliriz. Bütün malzemeleri birbirine özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Pritnisamız hazır. Tavamı ocağa alıyorum ve içine sıvı yağ ekliyorum. Ocağımın altını yakıyorum ve güzelce yağımın kızmasını bekliyorum. Yağımız az da olmasın, çok da olmasın. Yaptığım harçtan bir çorba kaşığı döküyorum ve kızartmaya başlıyorum. PRİTNİSA Bulgar mücveri, yani patates mücveri. Tavaya döktüğümüz harç çok kalın da olmasın, çok ince de olmasın, orta kalınlıkta olsun. Ocağımın altını da çok harlı bir şekilde yakmıyorum. Ama çok kısık da yapmayın, bu sefer patatesler yağ çeker. Normal ateşte pişiriyorum. Pişen patates mücverlerimi bu şekilde alt üst ediyorum. Daha sonra havlu kağıt serdiğim tabağıma çıkartıyorum. Çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Çocuklar da bu tarifi çok seviyor. Bu şekilde harcım bitene kadar bütün mücverlerimi pişiriyorum. Pişen mücverlerimi bu şekilde tabağıma alıyorum. Bir kaseye süzme yoğurt koydum ve üzerine zeytinyağı gezdirdim. Biraz da çörek otu serptim. İsterseniz bu şekilde yoğurtla da tüketebilirsiniz. İsterseniz kahvaltı için de hazırlayabilirsiniz. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ailecek oturduğunuz sağlıklı, bereketli sofralarımız olsun. Afiyet olsun.